Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün size biraz geçmişten günümüze gelerek anlatarak bir program yapmak istiyorum. Ara sıra programlarda söylüyorum, televizyonlarda da konuşulur. Ecevit'in Gladio'yu, yani Özel Harp Dairesi'ni, yani derinleştirilmiş devleti e, tanıma dönemi çok ilginçtir. Semih Sancar'la e, başbakan olduğunda etraftan duyduğu Özel Harp Dairesi ile ilgili bilgi almak ister. Bunun üzerine Semih Sancar yanına Özel Harp Dairesi Başkanı Kemal Yamak kendisine de alır ve Ecevit'in yanına giderler. Çok gizli belgeler falan filan bir takım şeyler eline alır, onları anlatır ama esas anlatmak istediğini, yani var olanı anlatmaz, yarım yamalak bir şekilde anlatır ve şunu söyler. Ecevit'in esasında bilgi ve briefing istemesinin nedeni budur. Amerika bir takım şeyler için para yardımını kesmiştir. Ecevit'ten örtülü ödenekten para ister. bir milyon dolar gibi bir para ister. Ecevit bunun çok fazla olduğunu söyler falan filan. O sırada biliyorsunuz Kıbrıs Savaşı olur. Kıbrıs Savaşı'nda Özel Harp Dairesi Başkanı e, Kemal Yamak'tan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Genelkurmay Başkanlığı'na, Kara Kuvvetleri'ne ve Deniz Kuvvetleri'ne, bilhassa Deniz Kuvvetleri'ne bilgiler vermesi istenir. Bilgiler gitmez. Kemal Yamak bunu e, valla biz gönderdik ama onlar kaybetmiş ya da çok gizli olduğu için rafa kaldırmış, oradaki asker korkmuş, bildirmemiş gibi bir saçma sapan bir bahaneyle yanıtlar. Ondan sonrasını size Celal Eren Çelik'in tweetlerinden e, okumak istiyorum. Özel Harp Dairesi Başkanı Kemal Yamak ise kendilerinin istenen tüm istihbarat bilgisini gönderdiklerini ama Genelkurmay'da bu bilgiler üzerinde çok gizli ibaresi olduğu için ilgili askerin yerine ulaştırmaya çekinip arşive kaldırdığını düşündüğü şeklinde bir açıklama yapar. Tabii Genelkurmay Başkanlığı arşivinde bu istihbar, istihbarat raporları hiçbir zaman bulunamadı. Bu esnada konferanslar başladı ama Rumlar oyalama taktiği uygulayınca Türk ordusu adanın üçte birini kontrol altına aldı. Harekat başarıya ulaşmıştı. Hem de Özel Harp Dairesi'ne rağmen. Kemal Yamak başkanlığındaki Özel Harp Dairesi ve Gladio sadece iktidardaki Sol Parti başarısız olsun ve iktidardan düşsün diye Kıbrıs Harekatı'nda operasyon çekmişler ama operasyon başarılı olamamıştı. Ecevit'in Kıbrıs'taki başarısı ve dünyadaki konjonktürle Türkiye'de farklılaşan sosyolojik, sosyolojik yapı oluşturmaya başlayan sınıf bilinci, üniversite ve sendikaların siyaset üzerindeki artan etkisi Türkiye'de ciddi bir sol dalganın yükselişini beraberinde getirdi. Bunları geçiyorum bir birkaç şeyini. Bu arada şey çok önemli çünkü Turgut Özal'a dayanıyor. Bundan sonrası bir müddet sonra arada seneler farkı olsa da piyasa böyle çalışıyor.
Ayrıca küresel güç odakları Türkiye için serbest piyasa isimli bir elbise dikmeye başlamışlardı ve bu elbiseyi Türkiye'ye mutlaka suret, mutlak surette giydirmek konusunda kararlılardı. Ancak Ecevit daha bin dört yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı sonrası barış görüşmeleri sürerken bir hamle yapmış ve Kemal Yamak'ı görevden alarak yerine Sabri Yirmi Beşoğlu'nu atamıştı. Ancak Ecevit bu kararın adeta yağmurdan kaçarken doluya tutulmak olduğunu bilmiyordu. Evet, gerçekten bilmiyordu çünkü Sabri Yirmi Beşoğlu altı yedi Eylül'ü Özel Harp Dairesi'nin, derin devletin en başarılı olduğu eylem olduğunu kitabında anlatan bir komutandır. Bunların tabii Ecevit gibi şairane, şair ruhlu bir başbakan tarafından bilinmemesi, anlaşılmaması ve daha önce de anlattığım Hikmet Çetin'e söylediği rüşvet için belge getiren, isteyen bir başbakanın anlayacağı şeyler değildi bence. Bunlar benim söylediklerim tırnak içinde. kırk yedi. Sabri Yirmibeşoğlu Özel Harp Dairesi Başkanlığı'na gelir gelmez Ecevit'in haberi olmaksızın kapatılan eğitim kamplarını yeniden açtı. Daireye sivil unsurlar yeniden dahil edilmeye başladı. Başlandı, Gladio hazırlıklara başlamıştı. Bu esnada ülkede Demirel liderliğinde Adalet Partisi, M H P, M S P ko- koalisyonu kuruldu. Ülkücü gençler yükselen komünizmin tehlikesi bahanesi ve propagandası ile yeniden sokağa inmeye başladılar. Solcular da boş durmuyordu. Bir el aniden ve her iki taraf birden silahlandırılmaya başladı. Özel Harp Dairesi'nin savaş dönemi için eğitim, eğittiği sivil unsurlar sokaktaydı. M H P'li ülkücüler zaten paramiliter yapı olarak kullanılıyordu. Ama Gladio sol örgütlerinde üst yönetim kademelerine kadar sızmıştı. bin dokuz yüz yetmiş altı itibariyle, itibariyle Gladio'nun yaklaşık elli kişiden olan özel ve seçme bir vurucu timi oluşmuştu. Üst düzey kontrgerilla eğitimi görmüş, silah kullanımı ve bomba konusunda uzman bir ekibin lideri Türkiye'nin adını bin dokuz yüz doksan altı yılında öğreneceği Abdullah Çatlı'ydı. Özel dairesinde görevli üst düzey bir subay olan Korkut Eken, Çatlı'nın Özel Harp Dairesi'nin sivil unsurlarından birisi olduğunu kabul etmiştir. Gladio kamplarından çıkan sivil unsurlar şiddetin dozunu her geçen gün arttırırken, solda örgütlenerek ve silahlanarak şiddeti bir direniş, şiddeti bir direniş göstermeye başlamıştı. Bu arada sol dalga önlenemez biçimde yükseliyordu. Taksim'de bir milyona yakın işçinin, parantez içinde beş yüz bin, Katılım sağladığı bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi İşçi Bayramı kutlamaları başlayana kadar solun gövde gösterisini andırıyordu. Ancak alanın tıka basa dolması ile birlikte sahneyi Gladio alacaktı. Burada tabii Aydınlık Gazetesi o dönemde Doğu Perinçek'in sahip olduğu Aydınlık Gazetesi Maocu, şey, T K P'liler saldıracak falan, şöyle olacak böyle olacak diye günlerce aynı Sivas Madımak'ta olduğu gibi aynısını yapmaya başladılar. Basın o kıytırık Aydınlık Gazetesi'nin o dönem çığırtkanlığını yaptığı olaydan herkes bundan bahsetmeye başlamıştı. Ve olaylar bu şekilde başladı. Diyor ki şey Celal Eren Çelik, saldırı yirmi dakika sürdü ve tarihe kanlı bir Mayıs olarak geçen bugün de tam otuz dört kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi yaralandı. Bu sıradan bir saldırı değildi. Gladio düğmeye basmıştı. Bu saldırıyla Türkiye'de pek çok denge değişecekti. Kemal Yamak'la Sabri Yirmibeşoğlu konusunda hil, e, yanlış yapan Ecevit aynı dönemde emekli olması beklenen Kenan Evren'in Ege Ordu Komutanlığı'ndan emekli olacakken bu adam demokrat adam, bunu uzatalım, devam etsin dedi ve Kenan Evren on iki Eylül'ün darbe başkanı oldu. Evet, işler böyle gidiyor. Peki bu, buradan sonra nerelere doğru geliyor? Tabii Ecevit bu konuda Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'ü de bilgilendiriyor. Fahri Korutürk derin devletle ilgili, yani Gladio'yla ya da e, Özel Harp Dairesi'yle ilgili bilgiyi yazılı olarak istiyor. Yazılı, yazılı olarak e, Ecevit Korutürk'e veriyor ama sonuçta e, sadece resmi bir evrak olarak Çankaya'ya girmiş oluyor. Mektubun bir nüshasını da Korutürk'e e, gönderiyor ama bir de o dönemin başbakanı Demirel'e gönderiyor Ecevit. Sonra darbe girişimleri başlıyor. İlginç bir şey oluyor. Seçimlere beş gün vardı diyor e, Celal Erdem Çelik. Herkes seçimin heyecanını yaşamaya başlamışken Demirel ani ve beklenmedik bir karara imza, imza atarak Kara Kuvvetleri Komutanı Namık Kemal Ersun'u yaş toplantısını beklemeden bir Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedi'de emekliye sevk etti. Evet, Namık Kemal Ersun'un darbe başkanı olarak girişimleri var. Bu konuda ciddi çabaları var. yetmiş yedi'de yani hani altmış, yetmiş bir, seksen, on yılda bir darbe diyoruz ya. Bu yedi hatta altı yılda bir yapılacaktı. Çünkü e, C H P'nin o dönemki yükselişi, öğrenci hareketlerinin yükselişi, sol örgütlerin ciddi olarak halk tarafından Mahir Çayanlarla, Deniz Gezmişlerle başlayan o beğenme, e, öldürülmelerine üzülme, idam edilmelerine üzülme ciddi bir şekilde oligarşiyi rahatsız ediyor. Ve tabii işte S S S A gibi, Nazilerin şeyi gibi aynı mantıkla işte ülkü ocaklarıydı, işte oradan akıncılardı. Akıncılara pek iş düşmüyor ama altmış sekiz kuşağının akıncıları ciddi olarak kanlı pazara kadar ki onlardan bir tanesi Abdullah Gül Cumhurbaşkanı oluyor. Bir tanesi meclis başkanı oluyor İsmail. Bir, bir şey işte şimdi ağzımdan kötü bir şey çıkacak ama. Sonradan Sıkıyönetim Mahkemesi'nde çok ağır kararlar alan Musa Öğün mesela, Özel Harp Dairesi eski başkanı Recai Engin'le aralarında bir takım atışmalar çıkıyor falan filan. Musa Öğün de oradan atılıyor. Oradan atılan Musa Öğün'ü, Kontgerilla'nın e, Özel Harp Dairesi'nin adamını Adalet Partisi milletvekili yapıyor. Deniz Gezmişler'in e, asılmasında çok önemli rol oynayan kişi. Bu arada tabii e, Alparslan Türkeş bu darbe işin içinde var. Böyle gidiyor. Sonra yavaş yavaş tabii e, on iki Eylül oluyor ve on iki Eylül'ün arkasından e, Asala'ya karşı o Özel Harp Dairesi'nin içine aldıkları ülkücülerden bir kısmını Avrupa'ya gönderiyorlar. Avrupa'ya gönderince işte bir iki yere bomba koyup işte başka bir şey yapmıyorlar ama orada herhalde devletin verdiği para yetmiyor. Uyuşturucu falan filan başlıyor. Şimdi bu izleyemeyeceğiniz video ama linkini koydum. Linkinden izlemenizi istiyorum. Şu anda e, Güney Amerika ülkelerinde uyuşturucu içinde işinde hepsini toplamışlar, bir video yapmışlar. Böyle gayet güzel. Hani e, Bolu Belediye Başkanı'nın e, şey heykelini yaptığı olayı Güney Amerika uyuşturucu baronları tıpış tıpış kullanıyorlar. Çok keyifle kullanıyorlar. Selam olsun onlara diyorlar. Selam bu arada şey, Sinan Ateş'e de göndermişler. O videonun yapıldığı, yani o bölümün çekildiği dönemde Sinan Ateş yaşıyor muydu? Yoksa Sinan Ateş o dönemde lider miydi? Gerçekten bilmiyorum. Hep söylüyorum ya, Sinan Ateş'i bu kadar bu ay demokrasi yıkılıyor, yani öldürmesine tabii insanların karşıyım. Bunu hiçbir zaman aksini söylemedim. Ama sosyal demokratların, sol, solumsuların bu kadar büyütmesinin nedenini hiç anlayamadım dedim. Çünkü Eşi diyor ki Sinan Ateş buna benzer olayları yapıyordu, yoksa işin içinde yaşayamazsın diye bana bildiriyordu diye. Bu benzer olayların içinde neler vardı bilmiyoruz. Sinan Ateş'in e, cinayet emri var mıydı yok muydu? Uyuşturucu içinde işinde neresindeydi? Çünkü dikkatli dinlerseniz linki açıp Sinan Ateş'e de selam gönderiliyor. Bu gayet doğal değil mi? Şimdi bana doğal geliyor çünkü Erkam e, Yıldırım değil miydi? Hani şey pandemi döneminde çok üzülüp de uçağa atlayıp oraya işte bin tane, beş bin tane, on bin tane maske götüren, ne bileyim ben işte aşı da götürdüm bilmiyorum. Başka ne götürdü onu da bilmiyorum. Türkiye'nin geldiği nokta bu arkadaşlar. Türkiye'nin geldiği nokta bu. Türkiye'nin geldiği noktada ancak işler bu şekilde yürüyor. Artık bundan utanır mıyız yoksa vay Erdoğan bizi e, ülkemizdeki uyuşturucuları ithalat ihracat işine girdi mi deriz, onu bilmiyorum. Ama bu ta altmışlara, ellilere, yani sadece Kıbrıs'tan başladım ben, çok daha öncesine dayanan bir olay. Ordudan atılan, iki kere atılan. Yani Alparslan Türkeş ordudan bir üsteğmenken atılıyor. Şaka değil, hapsediliyor. Neden? Irkçılıktan ve Türkçülükten atılıyor. Hapsediliyor. Ondan sonra birinci Sıkıyönetim, Ankara birinci Sıkıyönetim Mahkemesi'nin aldığı kararı Ankara ikinci Sıkıyönetim Mahkemesi bozuyor. Bozarken de gerekçesi çok açık. Irkçılık suç değildir diye bozuyor. Ve ondan sonra Amerika'ya gönderiliyor. Amerika'da gördüğü eğitim kontgerilla eğitimi. Sonra Türkiye'ye geliyor, kontgerilla üzerine dersler veriyor. Sonra yirmi yedi Mayıs sonrası Talat Aydemir'le birinci darbeyi de yapmaya kalkış, bir daha darbe yapmaya kalkıştığında on dörtler falan grup olarak bunlardan ordular atılıyorlar. Ateşe olarak tayin ediliyorlar. Ha, şimdi ateşe deyince Türkiye'nin saçmalığını nereden nereye geldin diyeceksiniz ama Türkiye'nin saçmalığını anlatmanın ucu ucağı, bucağı yok ki. Bitmiyor ki. Şöyle söyleyeyim size. Haberi okuyorum. Çalışma Bakanı Işıkhan'ın üniversiteden arkadaşı Hüseyin Arabasüren'in damadı Batuhan Gül çalışma ateşesi olarak tayin edildi. Nereye? Almanya'ya. yedi bin iki yüz maaşla. Buraya kadar bir şey yok gibi gözüküyor değil mi? Peki damadın işi ne? Damadın işi aşçılık. Almancası var mı damadın? Hayır, yok. Devlet dairelerinde aşçılık yapmış mı? Hayır. Kapısından içeri girmemiş şimdiye kadar. Dört yıl Almanya'da görev yapacak. Karısı Pelin Araba Sürer'in avukatlık bürosu var. İki gönül bir olmuş, evde iyi yemek yapan bir aşçıyla evlenmiş kadın.
Şimdi ben nasıl olur da böyle birisi ateşe olarak ilan edilir diyorum. Hadi Türkeş asker, askeri ateşe ya da bilmem kültürsüz kültür ateşesi olarak tayin edilebilir ama nasıl oluyor? Bu oluyor. Kolay mı? Okul arkadaşım benim ya. Herhalde diyorum ben bir takım yemekleri çok iyi yapıyorlar. Hangi yemek? Mesela dul avrat çorbasını çok iyi yapıyordur. Geçici dört yıllık bir dul avrat çorbası yapmak zorunda gibi gözüküyor bana. Kadın budu yapıyordur. Sonra imam bayıldı yapıyordur. Daha mı? Kısır yapıyordur. Kısırın arkasından mutlaka çükündür yemeği yapmıştır. Analı kızlı yemeğini çok iyi yapar. Dilber dudağını oradaki resepsiyonlarda mutlaka yapmalıdır hanım göbeğinin yanında. Tabii kenara da bir kerane tatlısı koyar. Şıllık tatlısı fazla gelir mi onu bilemiyorum ama yapar işte. Köpoğlu. Hayır, kendisi değil. Yemekte var mıdır yoğurtlu patlıcanlı onu bilemiyorum. Eşi ne yapar? Gelin çantası. İsmini şeklinden alıyormuş. Öyle bir yemekmiş. Ay ay yapar bunlar. Papaz yahnisi yapar. Almanya'da yani kolay mı ya Düsseldorf'ta ya Hannover'de galiba. Papaz yahnisi yapar. Sonra yanına imam bayıldı yapar. Papaz yahnisiyle imam bayıldı'yı yan yana koydu mu artık ne yaparsan yap. Başka ne yapabilir? Püsürük falan da varmış. Neymiş bunlar? Ha tabii garanti alacak hayatına, herhangi bir yurt dışında her türlü saldırı olabilir. Onun için cebinde kurşun geçmez köftesi bulunur. Bulgurla, etten yapılan bir Malatya yöresinin yemeği. Attı mı kurşun var? Kurşun ne ya hiç? Ee işte işim böyle. Vezir parmağı. Mercimeği fırında, pardon mercimek fırında yaptıktan sonra olayı domalan mantarıyla kapatır herhalde diye düşünüyorum. Diyeceksiniz ki nereden nereden nereye geldiniz? Gladio'dan buraya geldiniz. Ama ne yapayım, ülke böyle. Ülke bana böyle konuşmayı nasip eylemiş diyeyim. <laughs> Söyleyecek bir şey bulamadım orada. Kusura bakmayın. Saçma sapan bir ülke mi diyorsunuz? Bilmiyorum. Tarihe ilginçlikleriyle geçecek bir ülkede yaşıyoruz. Mafya, fotoğraflarını gördünüz. Nasıl bozkurt işaretini verdiklerini gördünüz. İki gün önce Bolu'da belediye başkanının bunun heykelini yaptığını gördünüz. Kendi partisi değil. O partiye niye gelmiş de öbür partiden belediye başkanı adayı olmamış? Kimse bilmiyor. Kimse bilmiyor. Hep söylediğim gibi H D P gibi, DEM gibi, işte bir takım sosyalist partiler gibi partilerin başkanları hariç diğerlerinin başkanlarını oradan al buraya koy, şuradan al buraya koy. Hiçbir farkı yok. Bugün çok övülen, bir dönem pardon, çok övülen Meral Akşener Doğru Yol, ona A K P'nin kurucuları arasında oluyordu. M H P, İYİ Parti. Şimdi ve bundan istikrar nasıl beklenir onu çözmeye çalışıyorum. Yani hanım göbeği tatlısını İmam Bayıldı'nın ortasına üstüne yapamazsınız. Bu aşçı yapabilir tabii, onu bilemiyorum. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda buluşmak üzere.